Kuzey?
Güney. Gelmedi mi daha?
Yok.
Ne oldu?
Kuzey'i askere almamışlar.
Ya.
Askerliğe elverişli değildir diye rapor vermişler.
Hadi ya. Mahvolmuştur şimdi.
Hem de nasıl? Midesi yüzünden.
Benim yüzümden.
Deme öyle.
Tabii ki benim yüzümden.
Güney.
Anne! Bu onun için ne demek biliyor musun sen? Ha? En büyük hayaliydi asker olmak. Hayatta istediği tek şeydi.
Bizim suçumuz değil. Senin suçun değil.
Biz gönderdik onu hapishaneye. Benim yerime ceza çekerken başına ne geldiyse geldi.
Orada da rahat durmadığı için oldu olanlar. Orada da başını derde soktuğu için uzadı cezası. İçeri girmeseydi de başına gelecekti bunlar. Rahat duracak mıydı zannediyorsun? Serseriliğe devam edecekti.
Askeri okul sınavlarına girecekti.
Kazanamayacaktı ki yine. İte kaka okuyordu zaten.
Allah kahretsin. O kazayı yapmasaydı.
Sarhoş sarhoş o oturacaktı direksiyonda. Yine olacaktı o kaza.
Anne! Kendini kandırma. Bizim yüzümüzden mahvoldu çocuğun hayatı.
Ne diyorum sana? Hapse girmeseydi bir şey olacağı yoktu ondan. O da benim çocuğum. Kötü olmasını ister miyim? Ama o böyle biri. Ben onu böyle kabul ettim. Ama sen başkasın Güney. Eğer içeriye sen girseydin, geleceğini ziyan edecektin. Kendininkiyle beraber benim bütün umutlarımı da dört duvar arasına hapsedecektin.
Şimdi artık senin yüzünden benim yüzümden demenin hiçbir manası yok. Geriye bakmanın da anlamı yok. Ne olduysa oldu. Şimdi nasıl toparlanacağız ona bakalım. Kuzey'i nasıl ayağa kaldıracağız? Bunun yolunu bulalım. Tamam mı?